Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 13. günü menümüz fırında İzmir köftemiz ve ayran aşı çorbamız. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Köftemiz için 1 adet soğanımızı, 2 adet sarımsağımızı rendeleyelim. Karıştırma kabımıza alalım. Üzerine 400 gram kıymamızı ilave edelim. Yarım çay bardağı galeta unumuz, 1 adet yumurtamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı nanemiz, 1 tatlı kaşığı kimyonumuzu ilave edelim ve karıştıralım. Köftemizi güzel bir şekilde yoğurup buzdolabında 1 saat bekletelim. 3 adet patatesimizi orta kalınlıkta doğrayalım. Kıymamızdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Bu işlemi bitene kadar devam edelim. Evet, köftelerimiz hazır. Fırın kabımızın içine doğradığımız patatesleri sıralayalım. Üzerlerine köftelerimizi sıralayalım. Köftemizin sosu için 1 yemek kaşığı salçamız, 1 tatlı kaşığı kekiğimizi, 1 su bardağı sıcak suyumuzu, 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave edip karıştıralım. Ve yemeğimizin üzerine güzelce yayalım. Aralarına doğradığımız 3 adet yeşil biberimizi ve domateslerimizi sıralayalım.
200 dereceye ayarladığımız alt üst ayarda fırınımızda köftelerimiz kızarıncaya kadar pişirelim. Ayran aşı çorbamız için 2 su bardağı haşladığımız buğdayımızı, 1 su bardağı nohutumuzu tenceremize alalım. Üzerine 7 su bardağı sıcak suyumuzu ilave edip ocağımıza alalım. Çorbamızın meyanesi için 2 su bardağı yoğurdumuzu, 1 adet yumurtamızı, 1 yemek kaşığı dolusu unumuzu ilave edip güzelce çırpalım. Evet, çorbamız yoğunlaştı ve çorbamızdan 2-3 yemek kaşığı suyundan yoğurdumuzu ilave edelim. Bu kesilmemesi için ve yavaş yavaş çorbamıza ilave edelim. Ocağımızın altını kısıp sürekli karıştıralım. Bu çorbamızın kesilmemesi için. Çorbamızın üst sosu için 1 yemek kaşığı dolusu tereyağımızı, 1 tatlı kaşığı pul biberimizi, 1 yemek kaşığı nanemizi ilave edip ocakta kavuralım. Evet, çorbamız kıvam aldı ve pişti. Üzerinin sosunu ve tuzunu ilave edip birkaç dakika daha kaynattıktan sonra çorbamızı kapatalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz ve çorbamız iftara hazır. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. İftarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ramazan'ın 14. günü menüsüyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.